Merhaba arkadaşlar. Üçüncü deneyimiz düğüm gerilimleri ve süperpozisyon yöntemiydi. İlk deneyimiz düğüm gerilimleri yöntemi için şekil 1'de verilen devreyi kurduk. Burada R1, R2, R3 ve R4 olan 4 tane direnç kullanıyoruz. R1 direncimizi 1 kiloohm olarak bağladık. R2 direncimiz 2 kiloohm. R3 direncimiz 5 kiloohm yazıyor ama biz 5.1 kiloohm direnç bulabildiğimiz için 5.1 kiloohmluk direnç kullanıyoruz. R4 direnci için ise 3 kiloohmluk direncimizi bağladıktan sonra E1 gerilim kaynağımızı ise 10 volta ayarladık. İlk olarak deneyin devremizin bu VD1, VD2 ve VD3 ve referans değerleri şekil 2'de gözükmekte. Yani 1 kilohmla E1 kaynağının birleştiği yer VD1'i, 1 kilohmla 2 kilohmun birleştiği, hatta 5.1 kilohmun birleştiği üçünün ortak noktası VD2 noktasını, 2 kilohmla 3 kilohmun ortak noktası ise VD3 noktasına ve son olarak referansımızı ayarladık. İlk yapacağımız aşama bu VD1 ile referans arasındaki gerilimi, VD2 ile referans arasındaki gerilimi, VD3 ile referans arasındaki gerilimi ölçmek. Bunun için voltmetre kullanıyoruz. Voltmetrenin paralel bağlandığını biliyorsunuz. Şurada voltmetremiz zaten ilk aşamada VD1 ile referans arasındaki gerilimi göstermekte. Bulduğumuz değer 9.99 volt olarak gözükmekte. VD2 ile referans arasını bulmak için ise voltmetremizin pozitif besleme ucunu çıkarıp VD2 noktasına bağlıyoruz. VD2 referans arasındaki gerilimimiz ise 7.17 volt olarak gözükmekte. Şu an VD3 ile referans arasını ölçmemiz gerekiyor. VD3 ile referans arasındaki gerilimimiz ise 4.299 volt olarak gözükmekte. Son olarak VD2 ile VD1 ile VD2'yi, VD2 ile VD3'ü ölçeceğiz. Bunun için voltmetrenin pozitif ucunu VD1 noktasına, negatif ucunu ise VD2 noktasına basıyoruz. Bir hata mı yaptık? Ve gerilimimiz VD1 VD2 arasındaki gerilimimiz 2.825 volt olarak gözükmekte. Son olarak da VD2 ve VD3 arasındaki gerilimi ölçeceğiz. Bunun için de yine voltmetremizi paralel bağladık. Bu gerilimimiz de 2.868 volt olarak ölçüldü. Siz bu tablo Birdeki zaten dikkat ederseniz VD1 referansla VD2 referans arasındaki gerilimi birbirinden çıkardığınızda VD1 ve eksi VD2'ye, aynı şekilde VD2 referanstan VD3 ile referans arasındaki gerilimi çıkardığınızda ise VD2 VD3'ü elde etmelisiniz. Deneyimizin ikinci aşamasında ise bu noktalardan geçen akımları ölçmemiz lazım. Bunun için devremize I1, I2 ve I3 noktaları olarak belirledik akımları ve ampermetrelerimizi seri olarak bağladık. R1 direncinden geçen akıma I1 akımı, R2 direncinden geçen akıma I2 akımı, R3 direncinden geçen akıma ise I3 akımı dedik. Ve avometrelere bakarsak I1 akımını 2.83 mA, I2 akımını 1.43 mA, I3 akımını ise 1.39 mA olarak bulduk. Zaten Kirchhoff'un akım yasasına bakarsanız I1'in I2 artı I3 olması gerektiğini biliyoruz. Yani bunun 2.83'ün 1.39 artı 1.43'e yaklaşık eşit olduğunu da hatta şu an 1.40 olarak bakarsak söyleyebiliriz. Süperpozisyon yöntemi için ise devremizi kuruyoruz. Burada bildiğiniz üzere E1 ve E2 kaynağımız var. İkisi de bağımsız gerilim kaynağı var. Bu kaynaklardan E1 kaynağının değeri 10 volt, E2 kaynağının değeri ise 5 volt olarak ayarlandı. Bizim ilk önce R1 direnci olan 100 ohm üzerinden geçen akımı ve R2 direnci olan 560 ohm üzerinden geçen akımı her iki kaynak da devredeyken I1 akımını diyebiliriz 100 ohm için 18.03 mA, I2 akımı olan 560 ohm üzerinden geçen ise 14.80 mA olarak ölçüldü. Daha sonrasında biliyorsunuz ki süperpozisyon yönteminde bağımsız gerilim kaynaklı, yani tek bir kaynak devrede bırakılacak şekilde bağımsız gerilim kaynakları kısa devre ediliyordu. Biz ilk önce E1 kaynağını devrede bırakıp E2 kaynağını kısa devre yapalım. Bunun için E2 kaynağı olan 5 voltumuzu devreden çıkartıyoruz. Ve bu çıkardığımız kaynak yerine bir kablo bağlayıp burayı kısa devre yapıyoruz. Ve E1 kaynağı devredeyken 100 ohm üzerinden geçen akım 21.12 mA, 560 ohm üzerinden geçen akım ise 14.23 mA olarak ölçülüyor. Daha sonrasında devremizi eski haline getiriyoruz. Kısa devre yaptığımız ucu çıkardık. E2 kaynağımızı yerine takıyoruz.
Bu sefer de E1 kaynağını kısa devre yapmak için E1 kaynağını devreden çıkartıyoruz ve çıkardığımız yere bir kablo bağlayıp E1 kaynağını kısa devre yapmış oluyoruz. E1 kaynağı kısa devre iken, yani E2 kaynağı devrede olduğunda I1 100 ohm'dan geçen akımınız eksi 3.4 mA, 560 ohm üzerinden geçen akım ise 0.69 mA olarak ölçülüyor. Biliyorsunuz ki süperpozisyon yönteminde işte teker teker kaynaklar devredeyken bulunan akımlar toplandığında tekrar ilk aşaması olan her iki kaynak devredeyken ölçtüğünüz akımlara yaklaşık olarak eşit değerler bulmanız gerekiyor.